Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben İnan. Böyle alttan şuradan buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Bunu biliyorsunuz. Artık söylememe gerek yok diye düşünüyorum ama her seferinde söylemem gerektiğini de çok iyi bilerekten böyle boş bir giriş yaptığım için hepinizden özür diliyorum. Şimdi konuşamadım. Aslında yamuk değil. Orası da yamuk değil. Bence bundan kaynaklı. Böyle detaylarla birbirimizi yormayalım. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz arkeoloji okumakla ilgili olacak. Size engin tecrübelerimle edindiğim bilgileri hemen aktaracağım. Öyle bir şey yok. <laughs> Evet, <clears throat> her videoda olması peki? Arkadaşlar, öncelikle başlamak istediğim konu. Niye böyle dertli dertli girdim ki? Ama bu bir derttir arkadaşlar. Herkes bilmez. Sadece arkeoloji okuyanlar bilir. Arkeoloji. Arkeoloji. Neyse, konumuza dönecek olursak eğer. Habire buraya bakıyorum çünkü biraz not aldım. Umarım rahatsız olmazsınız bundan. Bence olmazsınız. Zaten çok az kişi izlediği için çok az kişinin rahatsız olma oranını burada bana abone olun demek istedim. Bence siz anladınız. Arkadaşlar şimdi ilk olarak ben tercih yaptığım zaman tek bir adet arkeoloji bölümü tercih listeme böyle, böyle küçücük eklemiştim arkadaşlar. Ve dedim ki gelir mi gelmez mi hiçbir fikrim yoktu bu arada. Ondan sonra ne mi oldu? Tabii ki arkeoloji bölümü geldi ve tabii ki ben gittim. <laughs> Birinci hafta okulu bıraktım. Sonradan yeniden devam ettim. Neyse, bu detayları atlıyorum. Dediğim gibi ben bu bölümü yazarken bir araştırma yaptım ama şöyle bir araştırma yaptım. Sadece forumlarda falan birkaç bilgiye rastladım. Orada da şey yazıyordu işte. Okumak istiyorsanız işte senelerinizi çöpe atacağınızı bilmeniz gerekiyor. İşte çok 4 seneden fazla sürecek bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Biraz korktum açıkçası. Ama puanım da düşük olduğu için arkeoloji bölümünü yazdım arkadaşlar. Şimdi tam olarak da buraya geleceğim. Eğer puanınız düşükse istemediğiniz bir bölüm yazmayın. Ben arkeolojiyi isteyip istemediğim konusunda hiçbir fikrim olmadan yazmıştım bu arada. Bu dipnotu da eklemek istiyorum buraya. Gerçekten hani istediğiniz bir şey için ya 3 sene mezuna kalmak bence yani 4 sene sevmediğiniz bir bölüm okumaktan her türlü daha iyidir. Tabii bu sizin ailenizin ve sizin psikolojik durumunuz ve ailenizin maddi durumuyla böyle orantılı bir durum diyebilirim. Neyse, puanınız düşük diye arkeoloji yazmayın. Bu da şu demek değil arkadaşlar. Puanı düşük ve kolay bir bölümdür. Asla öyle bir şey değil. Eğer puanı düşük diye yazmak istiyorsanız sakın yazmayın. Çünkü hiçbir ilginiz ya da hiçbir alakanız yoksa bu bölümle asla okuyamazsınız. Birinci sınıfta ben okula başladığımızda 60-70 kişi civarındaydık ve bu sayı yarısına düştü. 30 kişi falan. Mezun olacağımız zamana hiç girmek istemiyorum. O zaman bir 25 kişi falan mezun olduk diye biliyorum. Ya şu an yalan da söylemeyeyim ama 15-20 kişi falan mezun olduk arkadaşlar. Biz diyeceğim o ki gelenlerin çoğu okulu bıraktı, yarıda bıraktı, alttan işte dönem tekrarı falan filan olanlar çok oldu. Bunu da size söyleyeyim. Çünkü çoğu insan işte polis olabilmek için gelenler vardı. Onu biliyorum birkaç tane. Birkaç tanesi puanı düşüktür ve gelip okurum, hani kolay bir bölümdür diye gelen olmuştu. Bir de çok az bir kesimde arkeolojiyi sevdiği için gelen kısım var. Bunlar gerçekten başarılı oluyor bu arada. Ama sonradan sevenler de oluyor. Ben ilk başta hiç sevmiyordum bölüme girdiğim zaman. Sonra da kazıya gitme durumum oldu. Hatta bir sonraki konumuz o olacak. Bir sonraki konu derken hani şimdi bağlayacağım birazdan kazı olaylarını falan. Sonuç olarak puanınız düşükse ve gerçekten hani öylesine bir bölüm okuyayım diyorsanız asla okunabilecek bir bölüm değil. Sevmeniz ve ilgi duymanız gerekiyor. Şimdi arkeoloji yazmayı kafanıza koydunuz ve hani evet ben arkeoloji okuyacağım diyorsanız eğer şunu da bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Arkeoloji 3 ana bilim dalına ayrılıyor. Prehistorya, protohistorya ve klasik arkeoloji olarak. Ben bunların hiçbirini bilmeden direkt sadece arkeoloji bölümü olarak yazdım. Çünkü puanım bir tek orayı tutuyordu benim. O yüzden direkt arkeoloji anabilim dalı adı altında bir bölüme başladım. Veya yarıda öğrendim ben bunun işte prehistoryasının, protohistoryasının, klasiğinin olduğunu falan, hani bunların ayrı ayrı bölümler olarak okunabildiğini sonradan öğrenmiştim hani girdikten sonra. Ve bu birazcık dezavantaj da oluşturabiliyor, avantaj da oluşturabiliyor. Sizin duruma bakış açınızla alakalı bir durum diyebilirim buna. Şimdi tekrardan bağlayacak olursam eğer, şunu da araştırın arkadaşlar. Ben klasik arkeoloji mi okumak istiyorum, prehistorya mı yoksa protohistorya mı okumak istiyorum? Çünkü bunların üçü gerçekten okey arkeoloji ama birbirinden çok farklı. Bunların hepsini yani bence az da olsa en ufak da olsa hani böyle bir fikir sahibi olmak çok etkili. Çünkü hani şöyle şekillenebilir. Aa evet ben bunu seviyorum. Şöyle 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 şunları seviyorum. O zaman işte atıyorum klasik okuyabilirim ya da prehistorya okuyabilirim diyebiliyorsunuz. Sanırım Ankara, İstanbul gibi yerlerde işte klasik arkeoloji ana bilim dalı, prehistorya ya da protohistorya diye ayrılıyor. Bazı yerlerde de sadece arkeoloji bölüm diye. Pardon. Evet, Ege'de de mesela klasik arkeoloji diye bölüm olarak var. Ama dediğim gibi buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü biz benim okulumda Bülent Ecevit Üniversitesi Zonguldak'ta orada 3 ana bilim dalını birden aldık ve gerçekten zorlayıcı olabiliyor arkadaşlar. Tamam hani Tek bir anabilim dalının kolay olduğunu asla söylemiyorum. Ama şöyle bir şey var. Seçmeli ders de değil, zorunlu ders olarak başka işte atıyorum proto dersleri, prehistorya dersleri falan alıyor olmak insanı biraz yıpratıyor. Çünkü benim prehistorya derslerim aşırı felaketti ve ilk 2 sene tamamen prehistorya almıştık. Protohistorya, prehistorya falan almıştık. Bir tane de klasik arkeolojiye giriş dersimiz vardı. Öyle hatırlıyorum. Ve aşırı zor geçiyordu benim için. Hani gerçekten yapabileceğinizi düşündüğünüz bölüme yönelmenizi tavsiye ederim size ki bu zaten tez aşamanızda da size yardımcı olacak diye düşünüyorum. Küçük bir aile evi teröründen sonra sanki başka evim varmış gibi bunu söylemem. Tekrar devam ediyoruz. En son tez konusundan bahsettim diye hatırlıyorum. Sonrasında kazı olaylarına gelecek olursak o biraz daha karışık. Daha önce de bahsettiğim gibi ya da bahsetmemişimdir, <laughs> hiçbir fikrim yok. Şu an bahsedeceğim. Kazıda şöyle arkadaşlar. Kendi okulunuz ya staj olarak size zorunlu hale getiriyor ya da siz kendiniz deneyimlemek için gitmek istiyorsunuz. Yani bunu tamamen size bağlıyorlar. Hani tamamen size bırakıyorlar bazı okullar. Benim okulum öyleydi. Hani istersen kazıya gidebiliyorsun, istersen gitmiyorsun ya da herhangi bir yere. Yani staj diye bir zorunluluk yoktu benim okulumda. Aynen 2 dönem bir kazıya gittim. Benim için güzel bir deneyimdi açıkçası. Sonuçta hani bu işi yapacaksam ya da yapmak istiyorsam kazıya gitmem gerektiğini düşünmüştüm kendi adıma ve o yüzden gitmiştim ben. Ama şöyle bir şey var. Hiç gitmeyen arkadaşlarım da olmuştu benim. Onlar da tamamen hani sadece evet hani okulu bitirmek istiyorum ve bu benim için yeterli diyen insanlardı. Bazıları da Ankara Üniversitesi, İstanbul ve benzeri yerlerde staj zorunluluğu yapıyor ve şey gibi hani ya müzede yapıyorsunuz ya işte bir herhangi bir kazıya gidiyorsunuz, o şekilde oluyor. Zaten ondan sonra da biraz şekilleniyor kafanızda hani ne yapıp ne yapmak istemeyeceğiniz. En azından benim için öyle olmuştu. Hani devam edip etmeyeceğim tamamen kazının iyi gidip gitmeyeceğiyle alakalıydı. Benim gittiğim kazıda gerçekten çok iyiydi. Kendi adıma ben hani gerçekten çok bir şeyler katabildiğimi düşünüyorum her anlamda kendime. Güzel bir deneyimdi, onu söyleyebilirim. Bu şekilde arkadaşlar benim bahsedeceklerim böyleydi. Umarım kendimi iyi anlatabilmişimdir, iyi ifade edebilmişimdir. Sanki dağınık oldu gibi hissettim ama ben anladığınızı ya da anlayacağınızı düşünüyorum. Alta yorum bırakırsanız daha farklı videolar çekebilirim ya da bununla ilgili sormak istediğiniz şeyler varsa onları da alta yazarsanız onları da cevaplayabilirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup yorum yapmayı sakın unutmayın. Beğendiyseniz videoyu like atabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.